Kuş elinden uçtuktan sonra sakın arkasından ağlama.
Kız Gülizar. Amcamgiller bana köyden bal yollamışlar. Otobüse koymuşlar. Gidip alır gelir misin ha?
Ya ben anlamıyorum. Bu çiftlik bal kaymak kaynıyor. Seninkiler ne demeye sana bal gönderiyorlar ya?
Kızım öyle bal değil. Anzer balı bu, anzer balı. Amcamgiller yayladan topluyorlar. Hadi kız ne var eline mi yapışır gitsen? Üfleme canım benim.
İyi tamam tamam be. Bana bak, yarısını alırım o balın ona göre ha.
Sen git balı al gel sonra düşünürüz. <laughs> Zilli. <laughs>
Hafız, ağaç da hazır. Tamam mı? <clears throat> Hafız, yemin ediyorum geliyor seninki. Hazırsın değil mi? Tamam mı?
Sen önce şu benim hak ettiğim yüz lirayı ver bakalım. İyi be iyi.
Al.
Allah bereket versin. Hadi tozun kaybol.
Selamun aleyküm hocam.
Ahmetoğlu Cevat.
Evet, benim hocam.
Aleyküm selam.
Hocam, sizin için rahatsız ettiğimi herhalde
Biliyorum. Aradığın defineyi bulamamışsın.
bulamadım hocam.
Bulamadın çünkü onlar yerini definenin değiştirmişler. Bundan haberim var.
Onlar derken kim değiştirdi definenin yerini hocam?
Onlar üç harfliler.
Üç harfliler mi?
Üç harfliler.
Şey, yani cinler falan mı?
Sakın isimlerini ağzına almayasın, çarpılırsın. Onlar definenin yerini değiştirmişler, bundan haberim var. Ondan bulamadım.
Demek definenin yerini değiştirmişler ha. Ben de niye bulamadım diyordum. E, şimdi suya bakmayacak mısınız hocam?
Hayır. Definenin yeri bana daha önceden malum oldu.
Malum mu oldu? Nerede hocam? Allah aşkına söyleyin.
Senin evinin karşısında bir tane incir ağacı vardır değil mi?
İncir ağacı mı? Yo, hayır.
Erik ağacı, elma, kestane, karpuz, karpuz.
Hayır. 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 Karpuz mu? Karpuzun ağacı mı olur hocam?
Ay, seni sınamak için brefani, seni sual eyledim ki sınayayım diye. Karpuzun ağacı mı olurmuş? Ama bir ağaç vardır değil mi?
Evet var hocam.
Ha, âlâ. Güzel. İşte o ağaca sırtını verip üç yüz adım cenup tarafına doğru sayacaksın. üç yüzüncü adımın altını kazıp aradığın defineyi sonunda bulacaksın. Bu sefer şaşırmadım. Bu kat'i.
Allah sizden razı olsun hocam. Allah ne muradınız varsa versin.
Al.
Allah size iki cihanda mesut ve bahtiyar etsin.
Tamam tamam efendi, selametle. Selametle.
<laughs> Lan Hafız. <laughs> Sen tiyatro artisti olacakmışsın. Yanlış olmuşsun yemin ediyorum. <laughs> Az kalsın ben bile inanıyordum cin hikayesine ha. Ne oldu lan?
Sakın isimlerini ağzına almayasın. Hafazan Allah. Çarpılırsın.
Sen ciddisin.
Ben onlardan korkarım erenler. Sakın onlar için tek kelam etmeyesin. Tövbe tövbe.
İyi be etmeyiz. Seninki hala koşuyor. <laughs>
Hadi Kemal, sen de gel bizimle.
Buyurun hanımefendi, yerleşin geçin.
E, otursana Kemal. Aşk filmlerini seviyorsundur inşallah.
Evet, severim.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Seyyare abla, çarşıda ne gördüğümü söylesem inanmazsın.
Hı. Gene ne gördün söyle.
Halide ile Neriman sinemaya giriyordu.
E ne olmuş, ne var bunda?
Yanlarında kim vardı dersin?
Kız de söyle, çatlatacaksın mı beni hadi.
Kemal.
Kemal mı? Bizim şoför Kemal.
Hayır canım, bizim şoför Kemal değil. Halide Hanım'ın biricik şoförü Kemal.
Dünyada inanın. Halide Hanım yapmaz öyle şey. Onu o Neriman karısı ayartmıştır.
Vallahi ben o bu bilmem. Halide'nin Kemal'e bakarken yeşil etleri seyirtiyordu. Abayı yakmıştı belli ki oğlana.
Tövbe de.
Tövbe canım. Vale. Sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
Vale. Sinemada şimcik bunlar öpüşüp koklaşmasınlar sakın.
Bak bak hala edepsizlik ediyorsun kız. Sus. Soyka.
Susalım bakalım. Susalım da yerinde yıpransın kumrular.
Tövbe tövbe.
Helen sevgilim, bu ne güzel sürpriz. Yarın geleceksin zannetmiştim.
Sensiz geçen zamana katlanamadım ve işte uçağa binip derhal geldim.
Sevgilim gerçekten çok güzelsin. Annen nasıl?
Gayet iyi. Bu annemden. Bu da benden.
Şey Douglas, araya girdiğim için üzgünüm ama biraz ayıp olmuyor mu?
Aa, affedersin, çok etkilendim.
Ah, bu normal.
Bayan Kingston, size Bayan Hallett'ı takdim edebilir miyim? Kendisi nişanlım.
Nasılsınız? Ne dedin sen?
Nişanlısı dedi. Douglas bana sizin hakkınızda çok şey anlattı.
Anlattı öyle değil mi? Ama bana sizin hakkınızda tek bir kelime dahi etmedi. Sen eğer bundan sonra bana tek kelime bile söyleyebileceğini zannediyorsan...
Örneğin gidebilirsin ki...
Sen konuşma.
Aa, Linda, Linda, sakin ol, sakin ol.
Senin hakkında beni çok uyarmışlardı Douglas. Bunu ödemek zorunda kalmayacağını düşünme sakın. Chicago'da bir avukat tutmak istiyorum. Hatta eğer Chicago'da istediğim avukat yoksa Philadelphia'dan tutarım.
Özür dilerim.
Önemli değil.
Teşekkür ederim Bayan Hallett, mükemmeldiniz.
Bir şey değil Bay Morrison. Umarım tatmin edici oldu.
Tatmin ne demek? Heyecan doluydunuz. Zamanla daha iyi olabilirsiniz.
Aha, az daha unutacaktım. Bu mektup siz ofisten
Teşekkür ederim. Bayan Andrews, Bayan Barnes. Aa, dur gitme. İçimdeki his geri geleceğini söylüyor.
Kemal, hemen kalkmamız lazım.
Ne oldu Halide Hanım?
Garson efendim, imzaları alın lütfen.
Abimler bugün dönecekti. Görüşürüz.
Şampanya sever misin?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Öyleyse korkmaya gerek yok, içebilirsin.
Ben